Sayın seyirciler, Denizli İl Genel Meclisi'nde saat on beşte açılması kararlaştırılan oturum saat on altı on beşe kadar açılmayınca C H P grubu salonu terk etti. C H P'de önergeyi Bekir Çapar'ın verdiği belirlenirken bunun Başkan Gürlesin'e ihtar olarak değerlendirilmesi gerektiği kaydedildi.
İl Genel Meclisi'nin bugünkü toplantısında oturumun zamanında başlamaması gerginliği yaşandı. Bir gün önce saat on beşte toplanması planlanan meclis saat on altı on beş olduğu halde toplanamayınca C H P grubu buna tepki gösterdi. Parti odasında bir araya gelen C H P'li üyeler Bekir Çapar'ın önergesiyle grup kararı aldı. Saatlerin keyfi olarak değiştirildiğini savunan C H P'li üyeler yoklama yapılmadan salonu terk etti. C H P grubu yoklamayı beklemiş olsaydı toplantıya katılmış sayılacak ve oturum ücreti alacaktı. Önergeyi veren İl Genel Meclisi üyesi Bekir Çapar, grubun bu hareketle İl Genel Meclisi Başkanı Hüseyin Gürlesin'e ihtar çektiğini söyledi. Çapar oturumun keyfi nedenlerle zamanında başlamadığını savunarak başkan yoksa iki vekili var, onlarla da oturum başlayabilirdi dedi. Toplantı saatinin Meclis Genel Kurul kararıyla belirlendiğini hatırlatan Çapar, başkanın iradesi kurulun iradesinin üstünde olamaz diye konuştu.